Günlerden bir gün, Duru büyükannesinin köyünde kedisi Mırmır'la oynuyordu. Sabah erkenden, bahçede dolaşırken Mırmır'a seslendi. "Mırmır, ben çarşıya gidiyorum. Akşam geç gelirim. Sen de akşama kadar burada kal. Sakın bir yere ayrılma, olur mu?" Mırmır, başını sallayarak onayladı. Duru'nun gitmesinden sonra bahçede oyun oynayan Mırmır, bir süre sonra acıkmaya başladı. Mama kabına gitti. Ancak kabın boş olduğunu görünce şaşkına döndü. Eyvah! Yiyecek kalmamış. Duru bana yemek koymayı unutmuş. Şimdi ne yaparım? Aç kalamam, bir şeyler bulmam gerek, diye mırıldandı. Normalde incir ağacına tırmanır, dallarda oyalanırdı. Ama bugün oyun oynamak yerine yemek bulmak zorundaydı. Bahçenin köşesine doğru yürürken, otların arasında bir kıpırtı fark etti. Merakla yaklaştı ve küçük, iri kulaklı bir fareyle göz göze geldi. İşte bir avukat diye düşündü. Hızla üzerine atladı ve onu yakaladı. Ancak tam o sırada, arkasında bir gölge hissetti. Yavaşça arkasına döndüğünde, evin bekçi köpeği Çomar'ın sert bakışlarıyla karşılaştı. Çomar ona hırlayarak, "Bırak o fareyi, yoksa ben de seninle uğraşırım." Mırmır şaşkındı ama kendini savunmaktan vazgeçmedi. Fare ise ikisinin arasındaki gerginliğini fırsat bilip kaçmaya çalıştı. Ancak bir anda, yakındaki derenin kenarına yuvarlandı. Minik fare suya düşmüştü ve akıntıya kapılmak üzereydi. Mırmır ve Çomar, bu durumu görünce birbirlerine baktılar. Çomar hızla suya atladı ve fareyi çıkardı. Küçük fare titrerken, Çomar onu nazikçe yere bıraktı. "Teşekkür ederim," dedi fare, hala korkuyla titreyerek. Bu sırada, uzaklardan bir tilkinin sesini duydular. Kurnaz tilki, onların konuşmalarını dinliyordu ve fareyi hedef almıştı. "Demek bir av daha var," dedi tilki, dişlerini göstererek. Mırmır, Çomar ve fare birbirlerine baktılar. Artık yalnız olmadıklarını anlamışlardı. Duru'nun bahçesi eskisinden daha tehlikeliydi. "Birlikte hareket edersek onu alt edebiliriz," dedi Çomar. Tilkinin kurnaz gözleri, korkudan titreyen fareyi hedef almıştı. Dişlerini göstere göstere yaklaşıyor. Avını ele geçirmek için adım adım ilerliyordu. Mırmır, Çomar ve küçük fare durumun ciddiyetini anlamıştı. "Beni bırakın," dedi fare, neredeyse ağlamaklı bir sesle. "Siz kendinizi kurtarın." "Hayır," dedi Çomar, güçlü sesiyle. "Biz bir ekibiz. Seni koruyacağız." Mırmır, kıvrak zekasıyla hemen bir plan yaptı. Tilkinin kurnazca gülümseyerek yaklaşmasını izlerken, fısıldayarak arkadaşlarına planını anlattı. "Tilkiyi suya çekmeliyiz. Dere kenarındaki bataklık çukuru var.
Eğer oraya düşerse, kolay kolay kurtulamaz. Çomar, sen tilkiyi o yöne yönlendireceksin. Ben de dikkatini dağıtacağım. Fare, sen hazır ol. Gerekirse bir taş atarak onu sinirlendirebilirsin. Planı hızla uygulamaya koydular. Tilki artık oldukça yakındaydı ve fareyi tam avlayacak gibi görünüyordu. "Yakaladım seni, küçük fare," diye bağırdı, pençesini ileri atarak. Ama tam o anda, Çomar kocaman bir havlama ile tilkinin dikkatini dağıttı. "Hey, tilki, hadi gel bakalım, kimin güçlü olduğunu görelim." Tilki, şaşkınlıkla durakladı ve Çomar'a döndü. "Seninle mi uğraşacağım, köpek? Ben buraya avımı almaya geldim." Ama Çomar, tilkiyi kızdıracak şekilde kuyruğunu sallayarak meydan okumaya devam etti. "O kadar cesursan, beni yakalamaya çalış," diyerek dereye doğru koşmaya başladı. Tilki, Çomar'ın peşine düştü. Bu sırada Mırmır, dalların üzerinden ilerleyerek tilkinin hareketlerini izliyordu. Çomar tilkiyi dere kenarına yaklaştırırken, Mırmır bir dal parçasını tilkinin önüne attı. Tilki kısa süreliğine sendeledi ama toparlanıp hızla koşmaya devam etti. Tam dere kenarına geldiklerinde, Çomar aniden durup arkasına döndü. "Şimdi," diye bağırdı. Fare, bir taş alıp hızla tilkiye fırlattı. Taş, tilkinin kuyruğuna çarpınca tilki sinirle ileri atıldı. Ancak, zeminin altındaki bataklığı fark etmemişti. "Hayır," diye bağırdı tilki, çamura saplanarak. Kıvrılmaya ve çırpınmaya başladı ama hareket ettikçe daha da batıyordu. Tilki, çaresizlik içinde onlara baktı. "Tamam, pes ediyorum. Lütfen bana yardım edin." Mırmır, dallardan aşağı inerek tilkiye yaklaştı. "Bir şartla seni kurtarırız," dedi. "Bir daha buraya asla gelmeyeceksin ve kimseyi rahatsız etmeyeceksin." Tilki, başını sallayarak, "Söz veriyorum. Bir daha buraya asla gelmeyeceğim." Çomar ve Mırmır, tilkiye yardım ederek onu bataklıktan çıkardılar. Tilki, koşarak uzaklaşırken, "Bir daha sizi rahatsız etmeyeceğim. Söz veriyorum," diye bağırıyordu. Mırmır, Çomar ve küçük fare zaferle birbirlerine baktılar. "Harika bir ekip olduk," dedi fare, artık korkmadan. Duru'nun bahçesi yeniden güvenli ve huzurluydu. Artık bu üçlü, sadece dost değil, aynı zamanda maceraların kahramanlarıydı. Akşam olduğunda Duru, bahçeye geri döndü ve karşısında Mırmır, Çomar ve minik fareyi dostça sohbet ederken buldu. "Sanırım yeni arkadaşlar edinmişsin, Mırmır," diyerek gülümsedi. O günden sonra Duru, Mırmır, Çomar ve fare ayrılmaz bir ekip oldular. Her biri birbirine yardım eder. Köydeki küçük tehlikelerle birlikte mücadele ederdi. Ve büyükannesinin bahçesi, hayvan dostluklarıyla ünlü bir yer haline geldi. Yardıma ihtiyacı olan tüm hayvanlar, Duru'nun bahçesine gelir, burada huzur ve mutluluğu bulurdu.